Selamünaleyküm, ağacı suladınız mı?
Ne ağacı abi ya?
Ulan bu ne bitmez T V ünitesiymiş. Ağacı sulasanız şimdiye yetişirdi.
Ha senin üniteye ben bakmıyorum, Sezai Usta bakıyor.
Sezai Usta baktın mı üniteye?
Emmi Allah var, baktım güzel ünite.
Baktın güzel. Tahmini ne zaman yaparsın?
Emmi bu model biraz zaman alır.
Zaten dört ayımız almış. Daha ne kadar zaman alacak?
Emmi bir dört ayı daha var bunun.
Usta ne üniteymiş bu ya? Ben iki tane televizyon değiştirdim bunun üstüne.
Usta keşke bana söyleseydin ya.
Niye, sen daha hızlı mı yapacaktın?
Yo, yabancı da beklemezdin. En azından dört ayda ben de beklerdim.
Lan oğlum dalga geçmeyin, yapın şunu ya.
<laughs> Ha tamam o zaman. Çıkartın ya emminin ünitesini.
Aa, hazır mı? Şaka mı yaptınız? Arka bir yerden mi çıkartacaksınız?
Ha yok. Yapılacaklar listesinden çıkartalım. Yapmıyoruz.
Ulan siz bir işe yaramazsınız. Ustam sen yapar mısın?
Yaparım abi.
Takriben ne zaman yaparsın?
Şubat otuzda teslim ederiz.
İyi lan. Şubat otuzunda gelirim ben. İki buçuk ay var.
Vay garibim vay.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, buyur.
Ya ben bir yatak istiyorum da bana göre beni taşıyacak bir yatak yapabilir misin?
Abi boy kaç?
bir seksen yedi.
Kilo abi?
Onu hiç ölçemedim ya.
Niye abi?
Tartıya çıkınca error veriyor.
Tahmini kaç abi?
yüz elli yedi falan ya.
Nerelisin abi?
Ne alaka ya? Urfalıyım.
Abi burcun ne?
İkizler de bu yatağın tam olarak neresinde lazım olacak?
Abi yok ya. Ben zaman geçirmeye çalışıyorum. Mesainin dolmasına beş dakika var.
La havle.
Lan dalga geçme adamla. Dur biraz da ben sorayım. Kardeş ayakkabı numaran kaç?
kırk üç.
He. Yok olmaz.
Ne olmaz tam olarak?
Kardeş sen ikizler burcusun. Duygusalsın. E sürekli ağlarsın. Ayak da zaten nal tabanı gibi. Bu yatak seni kaldırmaz.
Kardeş bari sen yardımcı ol ya.
Abi ben yardımcı olurdum ama
Ama dedin bir şeyler var sende.
mesaim doldu.
Hayda. E ne yapacağım şimdi?
Sen şey yap. E, yarın bu saatlerde gene gel abi.
Niye bu saatler? O zaman yapacak mısınız?
Yok. O zaman da mesai dolduracağız. Zaman hızlı akıyor sen gelince.
E hayırlısı. Ben gidiyorum. Yarın gelirim o zaman.
Alo. Efendim abi. Para mı getiriyorsun? Abi. Gel ya. Müşteri on dakikaya geliyormuş da para getirecek. Bir on dakika daha eğlenek seninle.
Şaklaban mıyım ben ya?
Yok abi estağfurullah. Dalga geçmeyin. Senin şu yatak işini konuşuruz.
Vallahi mi?
Selamun aleyküm.
Aha geldi.
Kardeş boy kaç?
Sana ne lan? Bu kim? Numunelik mi?
Oğlum sen yapamıyorsun. Kalemin eksik. Bak ben sorayım. Boy kaçtı abi senin?
bir seksen.
Bak gördün mü nasıl tutuyor?
He ya. Ver bana o kalemi. Kardeş senin kilo kaç?
Ne alaka lan? Ürünün ödemesini yapacağım da.
Oğlum senin hamurunda yok. Biraz da telaşı sorman lazım. Abi senin ayakkabı numaran kaçtı?
Biri kırk dört, biri kırk beş buçuk.
Dur bu sefer yapacağım. Abi burcun neydi?
Ne bağırıyorsun oğlum? Ben bunu tekme tokat döverim ha.
Kusura bakma da teke tek de seni rahat alırım. Ya gene olmadı ya.
Abi sen boş ver bunu. Ödeme diyordun en son.
He ya, bizim şu koltuk süper oldu. Eline sağlık.
Evet abi.
Ücretini şöyle takdim edeyim.
Bu ne abi?
Erdil akü full enerji.
Reklam mı aldık abi?
Yo.
Ne yapacağım abi o zaman ben bu aküyü?
Sana üç bin lira borcum kalmıştı. Ha bu akü de üç bin lira. Güle güle kullan.
Senin çekyatın topuzu eksikti değil mi?
Evet.
Al bu lastiği altına koy.
O nasıl oluyor abi?
Aküyle ödeme yaparsan böyle olur abi.
Kardeş bu ticaretin ucu bombok bir yere çıkacak belli. Ben sana I B A N'dan atayım.
Bekliyorum güle güle abi. Akü de bizde kalsın.
Bak bu sefer yapacağım. Askerliği nerede yaptın hemşerim?
Ya dur zaten canım sıkkın. Çürük aldım. Mutlu oldun mu?
Yes be!
Ulan dua et ki topuz eksik. Yoksa o tekeri sana gösterirdim.